Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Dostlar bu videoda AGS kaldırılır mı? Öğretmenliklerin son durumu ne olur? Ona değinmek istedim. Biliyorsunuz ki normalde öğretmenler dostlar belli aşamalardan geçiyordu. Nedir bunlar? KPSS lisans, herkesin girdiği KPSS lisans, eğitim bilimleri ve ÖABT, yani öğretmenlik alan bilgisi. Bu üç tane sınava giriyordu. Tabi her öğretmenlikte ÖABT yok. Özel eğitim öğretmenliği gibi ya da felsefe grubu öğretmenliği gibi. Bunlardan başarılı olursanız mülakata çağrılıyorsunuz. Kontenjana giriyorsanız, yani 3 katı aday çağrılıyor kontenjana. 3 katı aday adayın içerisine girebilirseniz mülakata çağrılıyorsunuz. Mülakatta size bir puan veriliyor. KPSS puanınızla mülakat puanınız alınıyor ve bunun sonucuna göre devletin sizin alanınıza belirlediği kontenjana girip giremediğinize göre bir puan veriliyordu. Bu puana göre de atanıp atanamadığınızı, kontenjanda olup olmadığınızı görüyordunuz. Buna göre tercih yapıyordunuz, atanıyordunuz ya da yine kader <laughs> evde KPSS'ye devam ediyor özel sektör. Tabii şimdi sistem dostlar komple değişti. AGS diye bir sınav geldi. Peki ne demek bu AGS? AGS'nin açılımı akademiye giriş sınavı. Peki akademi ne demek? Normalde hani bahsediyordum ya öğretmenler bu aşamalardan geçiyor diye. Artık bu kaldırıldı. Akademi diye bir şey geldi. Artık mülakat yok. Devlet şunu diyor artık. Milli Eğitim Bakanlığı daha doğrusu diyor ki kardeşim alanın ne? Örnek veriyorum sınıf öğretmenisin. Tamam. Senin artık KPSS'ye girmene gerek yok. KPSS'ye girmeyeceksin. Peki neye gireceğim? AGS'ye gireceksin. Akademiye giriş sınavı ve ÖABT'ye gireceksin. AGS'de başarılı olursan ve ÖABT'de başarılı olursan kontenjana, sana ayrılan kontenjanın içine girmeye başarabilirsen biz seni akademiye alacağız. Ne bu akademi? Burada öğretmenlik stajı gibi size ders verilir. Sizi burada gözleyecekler. Bir okulda çalışacaksınız. Devlet sizi bir okula gönderecek. Orada staj gibi çalışacaksınız ve sizi orada denetleyecekler, gözlemleyecekler. Ona göre de bir anladığım kadarıyla size bir değerlendirme, puan vesaire verilecek dostlar. Akademi 1,5 sene ortalama civarı olacağı tahmin ediliyor. Bu 1,5 senenin sonunda başarılı olursanız bir okulda 2,5-3 sene sözleşmeli öğretmen olarak çalışacaksınız. Sözleşmeli öğretmen olarak çalıştıktan sonra kadroya geçeceksiniz 3 senenin sonunda. Yani mülakat yok. Mülakat yerine artık Milli Eğitim Akademisi var. Peki Milli Eğitim Akademisi'nde maaş ödemesi olacak mı? Evet olacak. Ama bir kadrolu öğretmenin yarı maaşı kadar olacak. Bundan dolayı zaten birçok öğretmenlik mezunlarında işte ciddi bir artık alanına çalışmış, AGS'yi, ÖABT'ye çalışmış birçok öğretmen adayında bunun da siniri var. Ya kardeşim diyor, ben öğretmenlik okudum. Sen bir de başıma AGS denilen bu belayı şey yaptın diyor.
Dostlar, ben AGS'nin, akademiye giriş sınavının ve akademi sisteminin yeni geldi, ilk defa bu sene girilecek. Ben bunun kaldırılacağını düşünmüyorum. Neden? Peki niye düşünmüyorum? Şimdi dostlar, devlet bir şeye yatırım yaptıysa bunu öyle bir anda silip atmaz. Çünkü bu hazineye ciddi bir maliyet demektir. Mantıken sen yatırım yaptığın bir işi hemen silip atar mısın? Örnek veriyorum, bir butik dükkanı açtın değil mi? Bir butik dükkanı açtın. Bir sürü kıyafet getirdin. Bekledin bekledin, bir gün iş yok, iki gün iş yok, üç gün iş yok. Malları alıp çöpe atar mısın? Ya da yok fiyatını ölü fiyatına satar mısın? Hayır. O mallar satılana kadar, değil mi? O eşyalar satılana kadar dükkanı öyle ya da böyle açık tutmaya çalışırsın. Kampanya yaparsın, bir şey yaparsın. Bunu da öyle düşünün. Yani devlet o kadar para yatırmış. Bakın Türkiye'nin belli yerlerinde büyük büyük akademiler kuruluyor. Akademi merkezleri kuruluyor. Bunlar o binası, o binanın elektriği, suyu, o binada çalışacak personel. Bunların hepsi devlete nedir? Bir külfettir, bir maliyettir. Bundan dolayı kolay kolay ya ben iktidar değişmeden, yani mevcut iktidar değişmeden ben Milli Eğitim Akademisi'nin de AGS sınavının da kaldırılacağını düşünmüyorum. Çünkü ciddi bir yatırım yapıldı. KPSS yerine artık öğretmenler AGS denilen, işte içinde eğitim bilimlerinin de olduğu anladığım kadarıyla bir sınav geldi. Artık bu kadar değişiklik yapılmışken ve yani ciddi de bir maliyet varken öğretmenlik akademisini dostlar kaldırmazlar. Benim zaten hep dediğim bir şey var. Biliyorsunuz ki bu sene 10.000 alım olacak. Ben hep şunu diyorum. YKS öğrencilerinde benim en büyük tavsiyem. Ya kardeşim, özel eğitim öğretmenliği ve sınıf öğretmenliği dışında eğitim fakültesinde ya da Fen Edebiyat fakültesinde hiçbir bölüme bulaşmayın. Hiçbir bölüme. Hocam Boğaziçi'de tarih mi okumak istiyorum? Okuyayım mı? Bence okuma. Boğaziçi'nde tarih okuyacağına git. İlgin varsa, özel eğitim öğretmenliğe ilgin varsa, çünkü sadece özel eğitim atanması diye seçilecek bir alan değil. Orada uğraştığın çocuklar özel çocuklar. Gerçekten öğretmenlik mesleğini seviyorsan ve ilgin varsa kardeşim git onun yerine özel eğitim öğretmenliği oku. Yani akademisyen tarihçi olmak da akademisyen edebiyatçı olmak da kolay değil gençler. Ben bazı gençleri görüyorum, hayal aleminde yaşıyor. İşte hocam ben tarih okurum, edebiyat okurum, hiçbir şey öğretmen olmak istemiyorum. Zaten akademisyen olmak istiyorum. Ya dostum, akademisyen olmak daha da zor. Çünkü Türkiye'de sosyal bilimler alanında açılan kadro sayıları çok az ve ısmarlama kadrolar açılıyor. Ismarlama kadrolar ne demek burada söylemek istemiyorum. Çünkü daha yaşım genç, 26 yaşındayım. Avukata da verecek çok fazla param yok. Siz anladınız. Onun için biraz gerçekçi tercihler yapın dostlar. Günümüzde üzülü, yani ben öğretmenlik mesleğini çok seven, çok kutsal bulan biriyim. Ne kadar öğretmenlik mesleği yani yerlerde sürünse de, ki önüne gelen öğretmen olabilse de, bundan dolayı da eğitimin kalitesi zaten özel sektörde de devlette de bence bitik halde. Bunu hiç saklayamayacağım. Ama yani üzülerek söylüyorum ki özel eğitim ve sınıf öğretmeni dışında öğretmenlikleri gençler hiç İngilizce de tavsiye etmiyorum. Ne o din kültürü de etmiyorum kardeşim. Yığılması çok çok fazla rakibim var. Al AGS geldi işte bir de yani AGS'de başarılı olsan bile bitmiyor. Bakalım Milli Eğitim Akademisi'nde ne yapacaksın? Ha benim tahminim dostlar, Milli Eğitim Akademisi'nde kalanlar Bir şekilde atanır diye düşünüyorum. Çok büyük bir sıkıntı olmazsa. Ya mülakatın kaldırılması bence doğru bir şeydi. Ya çünkü mesela bakıyorsun bazıları işte adam 80 almış ya mülakata bir giriyor 75. Başka biri mülakat kurulunda aynı performansı göstermiş adama 82-83 veriyorlar. Yani mülakatlar arasında işte mülakatı yapan komisyonun, orada denetleyen insanların, görevlilerin işte psikolojik durumu, belki adam eşiyle kavga etmiş o gün, psikolojisi bozuk. Önüne gelen öğretmen adayına çakıyor, düşük notu geçiyor. Anladın mı? Bu bile hani bu şaka değil, mizah değil. Bu bile etkiler. İnsan psikolojisi gençler, sonuçta biz robot değiliz. Etten kemikten insanız, duygularımız var. Onun için yani mülakatın kaldırılması bence son derece olumlu olmuştur. Ancak bir yerde hata yapılmıştır. Yani ya kardeşim adam kendini alanında kanıt. Zaten adam eğitim fakültesi mezunu. Eğitim fakültesi mezunu olmasa bile formasyon almış. Ya kendini zaten kanıtlamış. Yani öğretmenlik stajında başarısız olsa yani ya o zaman o stajı hiç geçmemesi lazım. Bir şekilde geçmiş. Sınavda da başarılı olmuş. Alanında da belli derece yapmış. Yani neden? Onun için gençler zaten biliyorsunuz bu son 10.000 alım açıklandı. AGS'ye 10.000 kişi alınacak. Akademiye 10.000 kişi alınacak. Biliyorsunuz ki akademiye giriş sınavlarının yerleri bile açıklandı. Birçok benim tanıdığım öğretmen arkadaş başvuru yapmadı. Mesela edebiyatçı tanıyorum. Başvuru yapmadı. Hocam diyor ben atanamayacağım. Niye başvuru yapayım ki diyor. 30 en son 15.000 alımda bile 30-40 kişi 30 kişi aldı diyor. 60. olan kişi bile atanamadı. 70. olan kişi bile mülakata bile çağrılmayacak diyor. 150 100. olan kişi bile diyor. Ben niye belli ben 30. olamayacağım. Niye bu şey yapayım ki diyor. Yani tarih bölümü öyle, keza coğrafya bölümü öyle, birçok bölüm öyle gençler. Yani okul öncesi öğretmenliği bile eskilerin en baba bölümüydü. Geldiği durum içler acısı. Yani çocuk gelişimcilere formasyon vermelerinden dolayı onun geldiği durumda bitik halde. Onun için dostlar gerçekçi bakmak gerekirse ben AGS'nin iktidar değişene kadar mevcut en azından iktidardan ziyade mevcut Milli Eğitim Bakanlığı görevinde kaldığı sürece ben Yusuf Tekin'in açıkçası akademiyi çok fazla kaldıracağını düşünmüyorum. Çünkü Yusuf Tekin de akademiye çok sıcak bakıyor. Biliyorsunuz ki çok fazla ücret açık var aslında öğretmenlikte ama ücretli öğretmenle o açık biraz kapatılmaya çalışılıyor. Ben bundan dolayı dostlar açıkçası akademinin kaldırılacağını düşünmüyorum. Öğretmen alımlarının da bundan sonra 20 bini geçeceğine hiç inanmıyorum. Hani geçerse bana da sürpriz olur. Zaten birçok branşta ihtiyaç yok. Artık ülke tarihçi dolu, ülke edebiyatçı dolu, ülke coğrafyacı dolu. Hani açık yok artık. Yani hali hazırdakiler de emekli olmuyor. Bundan dolayı dostlar ben dürüst olmak gerekirse hiçbir YKS öğrencisi kardeşime, tercih yapacak YKS öğrencisi kardeşime öğretmenlik bölümünü özel eğitim ve sınıf dışında tavsiye etmiyorum. Öğretmen adayı olan kardeşlerime de, arkadaşlarıma da, dostlarıma da yani akademiye sınavına Ne olacağını henüz bilmiyoruz. Ama umudunuzu kaybetmeyin dostlar. Evet, belli bir yaştan sonra aile evinde yaşamak, işte özellikle bir erkeksen biraz daha zor. Yani burada cinsiyet ayrımcılığı olmasın ama kızlar o konuda bence birazcık daha kayrılabiliyor. Yani bak, cinsiyet ayrımcılığı olmasın, benim gibi Virginia Woolf aşığı birine hele böyle bir yakıştırma yapmayın. Modern feminizmin öncüsüdür kendisi, bilmeyenler için ünlü bir yazardır. Ondan dolayı dostlar belli bir yaştan sonra çok koyar. Dediğim gibi ben bu akademinin kaldırılacağını düşünmüyorum ama her şeye rağmen umutsuz olmayın. Hayat maalesef hepimizin hakkı yeniyor. Yani benim yaşadıklarımı anlatsam burada hani 10 sezon dizi çıkar. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Kelime hatalarım olduysa, telaffuz hatalarım olduysa özür dilerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.